Bayram sofralarının vazgeçilmezi kavurma, teremyağın eşsiz lezzetiyle bir araya geldi. Misafir sofralarınız şenlendi. Kavurmalı pilav. Malzemelerimiz: beş yemek kaşığı teremyağ, bir kilogram kuzu kuşbaşı, bir adet ince doğranmış soğan, bir çay kaşığı karabiber, beş çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı dolmalık fıstık, üç su bardağı pirinç, dört buçuk su bardağı et suyu, iki yemek kaşığı iç antep fıstığı, iki yemek kaşığı kuş üzümü, bir tutam yeni bahar, üç dört dal kıyılmış maydanoz, bir çay kaşığı kimyon. Hadi başlayalım. Kavurmayı hazırlamak için iki yemek kaşığı teremyağı nefis kokular eşliğinde eritiyoruz. Ardından ince doğranmış soğanı ve kuşbaşı eti de tencereye alıp etler pişene dek kavuruyoruz. Etler biraz yumuşadıktan sonra iki çay kaşığı tuzu ve yarım çay kaşığı karabiberi ilave edip etler renk alana kadar karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz. Gelelim pilavımızı hazırlamaya. Bir tencerede üç yemek kaşığı teremyağı eritiyoruz. İçine dolmalık ve yeşil fıstıkları ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Ardından yıkanmış ve süzülmüş üç su bardağı pirinci ve iki yemek kaşığı kuş üzümünü de ekleyerek pirinçler saydamlaşana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Son olarak karabiberi, yeni baharı, kimyonu, tuzu ve et suyunu ekleyerek kısık ateşte pilav suyunu tamamen çekene kadar pişirmeye bırakıyoruz. Suyunu tamamen çektikten sonra on dakika demlendirip pilavımızı ortası delik bir kek kalıbına alıyoruz. Sonrasında ters çevirip ortasındaki boşluğa kavurduğumuz etleri yerleştirerek üzerini maydanozla süslüyoruz. Ve işte Kurban Bayramı'nda misafir sofralarınızın unutulmazı olacak kavurmalı pilav servise hazır. Afiyet olsun.